Easy go.
Basalım şunlara ya. Mertcan öldü. Of. Abi yemin ederim mezarcı var.
Mezarcı.
Abi oyunda mezarcı var yeminle.
Metin herkes buraya atladı.
Abi bunu biliyorum abi. Hiç beni oyuna almıyor.
Rank atanlar atladı.
Bir dahaki el beni alırsan
Metin rank atanlar atladı. Metin adam var.
Dur ya. Saçmalıyor ya.
yalan.
Ben bulmadım abi. Rakip. Rakip.
Ya pingim var ya. Pingim 700.
Adam beni görmüş sıkıyor beyler, yardım gözünüzü seveyim.
Uzi buldum.
Mahmut gel bana gel. Mahmut gel bana gel.
Ya abi ben bunu oynayamıyorum biliyor musun? Fazla iyi oynayamıyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bak niye atladık ya. Bak.
Adam nerede? Adam nerede?
Yürü.
Abi direkt basalım şunlara ya. Mertcan öldü. Of. Abi yemin ederim mezarcı var.
Mezarcı.
Abi oyunda mezarcı var yeminle.
Abi beyler. Beyler boki.
Abi hayırlı olsun, bok yedik.
Beyler. Sıkın sıkın bitirin direkt.
Abi mezarcı. Abi çadırda ya.
Aynen. Gel çadıra gidelim lan. Aynen.
Abi kaos mezarcı ya. Abi ya böyle bir şans olamaz ya.
Gel gel abi, öldürür müyüz? Güveniyor musun?
Ya Sercan abi. Ya abi ya.
Düşersek abi vurma abi.
Abi vallahi heyecanlandım şu an.
Arkadaşlarım. Lan anasını satayım, adam bizi nereden görür ha? Ben izliyordum. Ebesinin nikahından görüyor skolcu.
Ya kaos takımı oyundadır kesin.
Ebesinin nikahından görüyor.
Abi canlıda şu an.
Sen rahat ol Mahmut, vuracağım ben. Zıplamayın be ben. Adam var burada.
Abi vuracak ya. Abi beni görüyor ha şu an.
Şunu açtı mı?
Abi adam var. Bot amına.
Cihan abi.
Ben Mahmut bağırma ya. Biraz sonra.
Abi
Enemies ahead. Enemies ahead.
Serdar Cavlak kim lan? Beyler tutun beni. Serdar kim oğlum?
nereden vurdu oğlum seni? Abi Serdar Çavlak.
Çadırdan vurdu, tutun lan.
Abi Cihan'ın kardeşi ya.
Mahmut tut.
Abi oğlum dur, geri zekalı. Bunlar kaos takımı. Abi yemin ederim çok heyecanlıyım şu an ya.
Ben sakin abi, beni vurdu ya.
Kanka.
Oha! Lan gerçekten mezarcı.
Ya bağırmayın oğlum be.
Ama zıpla zıpla. Silah bırak zıpla.
Oğlum 3 tane fişek atmışlar Sercan abi. 110'a baksana.
Mezarcı. Oha 3 tane bir şey yapmışlar.
Araba geliyor. Bastı.
Abi gel.
Tarama tarama. Tarama zıpla tarama zıpla.
Mezarcı vurdu beni.
Ya hayır.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Allah'ım mezarcı.
Ben niye bir...
Abi mezarcıyı öldürdü.
Lan mezarcı öldü lan.
Kur'an çarpsın Cihan abi öldürdü. Abi kardeşi var abi. Kardeşi var abi. Serdar var. Abi mezarcıyı vurdum.
Hayır lan hayır.
Mahmut oğlum intikam aldı.
Serdar yanlış mezarcıydı. Gerçek mezarcı hala oyunda.
Lan mal mısın? Öldürdüm. Vallahi öldü.
Mahmut pingine şükret lan.
Ama başka biriydi.
Pingine şükret.
Abi Uzi nasıl aldım ben Cihan abi?
Abi Mahmut şükrediyor.
Ama başka biriydi. Gerçek mezarcı hala oyunda.
Öldü öldü.
Hayır abi Serdar abi de almışım ben. Allah'ım nasıl öldürdük bunları?
Cihan abi. Cihan abi loot için teşekkür ederim. Cihan abi loot için teşekkür ederim.
Abi elim titriyor ya, yemin ederim ya. Abi kardeşiyle oyuna girmiş biliyor musun? Serdar.
Beyler şey atın lan.
Abi.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Ya şu an var ya ne olduğunu anlamadım ya.
Mahmut Mahmut o pingle sen buradaki hileleri de vurursun oğlum, rahat ol. Işınlanıyorsun anasını satayım. Ada
5 minutes later.
benim içim acıdı lan.
Arkaladı. Ne geldi? Camdan içeri girdi. Sizin peşine araba geldi.
Abi bana bak, bende AK var. AK ile ben
Abi camdan içeri sizin bize girdiler değil mi?
gördüğüm an öldüm lan.
Mezarcı kim yani? Tamam övüyoruz da yani. Biz de iyiyiz yani.
Tamam tamam.
Sercan Özaltlar yani.
Ya oğlum senin ben.
Abi vallahi billahi çok.
Lan o tane söyle iptal et.
Sercan abi sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Ama ben
Ya bu olmaz ama.
<laughs> Ne M4 lazım.
Abi şu an canlı da çok bir yedik az önce.
Oğlum bu bot değil miydi lan bu, ne vurdu bana?
Ertuğrul. Ertuğrul. 6x alsam 10 numara olur.
Mahmut 6x'i salsana. Mahmut oğlum.
Sprey atacağım canım. Camdan çıktı abi, tamam mı? Bir an korktum dedim, tamam beni aldılar.
Tamam Mahmut sus lan.
Abi çok...
Tadı kaçtı, tadı kaçtı Mahmut.
Ha.
Tadı kaçtı Mahmut.
5 minutes later.
O adam var, adam var, adam var, adam.
Marked a location. Marked a location.
Ben sıktım. Adam denize gidiyor bak.
Abi çadırda gördünüz mü? Headshot.
Öldü direkt.
Abi bu oyun birinci olalım ya Sercan abi.
<laughs> Adam tuttu.
Sercan abi Mert tut beni Mert.
Tamam oğlum ben de ölürüm.
Kanka gel kit basacağım direkt gel.
Mahmut tutamam kanka.
Devam et abi.
Şimdi onları sansürlemek zorundayım. Abi motoru al. Kit var mı kit? Ulan kiti yok.
Kit atıyorum buraya, kit kit abi kit atıyorum. Alabilirsin. Kit atıyorum kit.
Bas bas bas.
Bas bas bas. Abi alan.
Ulan bir tane sargı kalmış. İçecek. Öldü kanka.
Ya hayır ya. Mezarcı vurdum, alana gitmek zorunda kaldım.
Abi kit basmamız lazım. Ben de içecek mi içecek yok. Ulan abi gemi. Kit bas abi, kit bas. Abi gemiyle çıkmışlar bak sola bak.
Ben çok küfür ediyorum Ertuğrul'a var ya.
Çıkmışlar. İçecek var mı abi? Adam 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 adam.
Marked a location.
Adam.
Location.
Alan çok.
Oo başkası kim sıktı bana?
Karşımdalar. İki kişi.
Çok iyi be.
Yan yanaydılar abi benim vuranlarsa. Bak smoke da attı yan yana. Groza
Soldan biri alabilir sana.
Ozan vurdu. Beni de vurdu ya. Onun işte alın istersen baba.
Sercan Reis.